Emrah Mahzuni'den yol senin olsun. Başımızda bela kör sürü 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 sürü. Of kör sürü sürü. Emrah Mahzuni'den yol senin olsun. Başımızda bela kör sürü sürü sürü.
Sevgili dostlar merhaba. Bir programda daha sizlere beraberiz. Bugün 9 Mart 2012. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sevgili dostlar, benim çok bir tahsilim yok fakat okumayı çok seviyorum. Bugün bir kitap var elimde, sizlerin de gördüğü gibi Cumhuriyete Meydan Okuyanlar diye Sayın Osman Özbey'in yazdığı bir kitap. Ben bu kitabın içinde okuduğum zaman insanlığımdan, kendiliğimden, kendimden, yani gerçekten insanlar bu kadar mı çirkinleşebilir? Ancak bunu nasıl insanlar tahammül ediyor, nasıl edeceğiz bilemiyorum. Bakın size biraz birkaç tane paragraf okuyayım ben buradan. Diyor ki, özel yaşamın gizliliği, kutsallığı artık sadece kitaplarda ve hayallerde kalırken, İktidar Partisi milletvekillerinin ana muhalefet partisi milletvekilini senin kabadaylığın Silivri'ye kadar diye tehdit etmesi olağan sayılıyor Türkiye'de.
Kuvvetler ayrılığının yerini Kuvvetler Birliği alırken özel görevli mahkemeler iktidar güvenlik mahkemelerine dönüşüyor. Silivri ve Hasdal'dakiler için darbe yapacaklar demek yalanı, Irak'ta kitle imha silahları var yalanını bile gölgede bırakırken ordumuza çuval giydiren ABD'li general ülkemizde törenlerle karşılanıyor. Ne dersiniz sevgili dostlar? Irak'ta bizim Mehmetçiğimizin başına çuval geçiren bir general, Amerika'nın generali Türkiye'ye geldiği zaman da törenle karşılanıyor. Bunu siz nasıl yorumluyorsunuz sevgili dostlar? Bunu ben sizlerin vicdanına bırakıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 163 subayını 11 Şubat 2011'de beklenmedik şekilde tutuklanmaları ile ilgili olarak niyetimiz yargıya müdahale değil. Ama semrelerin ne olduğunu, nasıl yazıldığını izah etmiştik. Hal böyleyken 163 personelin tutuklu halinin devamını anlamakta güçlük çekiyoruz. Açıklaması Başbakan Erdoğan tarafından Strasbourg'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açıklaması doğru olmamıştır şeklinde karşılık buluyor. Yani generallerimiz diyorlar ki biz bunları yaptıklarımız bunlar biraz senaryoydu. Fakat siz bunları büyütüyorsunuz, siz bunları yanlışa çekiyorsunuz ve Sayın Başbakanımız da diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açıklaması doğru olmamıştır. Sevgili dostlar, amacı kamuoyunu bilgilendirmek olan TSK'ya yanıt bu kadarla da kalmıyor. Ana Muhalefet Partisi'nin olumsuz yaklaşımını yandaşı bir gazetede Türk Silahlı Kuvvetleri anayasayı ihlal etmiştir. Savcılar görev başına başlığıyla desteklenen bir Genelkurmay Başkanı sana susmayı telkin ediyoruz diye tehdit ediyordu. Ve bu gazetenin adı Taraf Gazetesi. Bu gazete bugünkü hükümetin en yakını, en taraflı çalışanı, en çok liboş olanı. Balyoz darbeleriyle ordumuz tatbikat bile yapamayacak hale getirilirken Taraf Gazetesi Atatürk Cumhuriyeti'nin yanlış kurulmuş bir askeri cumhuriyet olarak niteliyor. Paçavra bakın, Taraf Gazetesi paçavra bir gazetenin yazdığına bakın, diyor ki Atatürk Cumhuriyeti'nin yanlış kurulmuş bir askeri cumhuriyet olarak niteliyormuş. Duyun, işitin.
Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanı onları halkımıza ve dünyaya istifa ederek anlatmaya çalışırken Türkiye Cumhuriyeti 29 Temmuz 2011 tarihi ile alışılmamış bir günü yaşıyor. Tertipçilerin amaçları Atatürkçü olmayan, Cumhuriyeti sahiplenmeyen, laik devletten yana taraf olmayan, vatanı koruma kollama sorumluluğu olmayan, ABD ile NATO ve BOP aleyhinde hiç konuşmayan, Irak'taki kukla devlet sahiplerinden bölücülüğü görmezden gelen, irtica ile mücadele etmeyen dış güçlerin kontrolündeki tarikatlarla iyi geçinen Milli Savunma Bakanlığı'nın arka bahçesine de siyasallaşmışlardır. Sevgili dostlar, daha çok var. Bu koskocaman kitabın içinde çok daha fazla bilgiler var. Ben okudukça üzülüyorum. Sevgili dostlar bakın, irtica denen şey nedir? Gericiliktir, yobazlıktır. Yani Arabistan'ın bazı Arabistanların bazı yörelerinde yaşanan bir rejimdir bu. Şeyhlerin, efendim işte padişahların filan yönettikleri bir devlet biçimi. Ve bugün kalkıyorlar Türkiye'deki bugünkü rejimi beğenmeyenler oradaki gibi bir rejim kurmaya çalışıyorlar sevgili dostlar. Bu çok ve bunu polis görmezden geliyor. Asker mecburen görmezden geliyor ve zaten hükümetin görevi de bunu yaratmak, bunu meydana getirebilmek. Sevgili dostlar, ben kişi olarak, bir yurttaş olarak bugünkü yapılan yanlışların doğru olmadığını, bunların bize çok zarar vereceğini söylüyorum. Bunun dışında da gerisi artık insanlarımızın vicdanına kalmış bir şey. Ben bugünlük de benden bu kadar sevgili dostlar. Ne yapalım? Dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık ama sizlerden gelen iyi veya kötü, doğru veya yanlış ne varsa biz hepsine razıyız. Bize bol bol mesaj atın. Söyleyin ne istiyorsunuz, nasıl yapalım, nerede yanlışımız var, nerede hata yapıyoruz? Sizlerden bunların cevabını bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.